Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ula bu ne? Bu ne biçim şey?
Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşımla beraberiz. Yani bayağıdır arkadaşımla video çekmiyorduk. Bu sefer onun da sesi var.
Tuşa basayım mı?
Oğlum ne tuşu lan? Neredesin sen? Allah'ın belası, gel lan.
Şimdi artık artık.
Evet şimdi gel. Önce ana menüye gideceğiz. Oradan hayatta kalmaya geçeceğiz. Abi diğer sefer arkadaşım yoktu. Hayatta kalmada yapmadım. Biraz korktuk abi. Yoksa bize böyle yapıyorlar abi. Biz ne yapalım? Hemen hayatta kalmaya geçiyoruz. Evet arkadaşım hayatta kalmada. Ben de hayatta kalmaya. Ulan neden çıkmıyor? Geçtim. Kamerayı düzeltelim.
Peki go bacık ne demek?
Baba aç.
Evet. Hangi tuşa basacağız? Ben anlamadım.
Bas bir tane ya. Bas canın sağ olsun be. Anana.
Ananı sikeyim gelin.
Ödüm koptu.
Senin peşinde.
Ödüm koptu. Oğlum beni öldürdü. Abi o neydi? Ani abi anında öldük.
Ben de yesene.
Anında anında adam.
Ben de.
Beyinsiz niye geldi buraya ki?
Öyle beni de yakaladı.
Allah. Allah gel. Burada bence kalalım. Bence kanka bence burada kalalım.
Kanka ne yapayım?
Anana avradın oğlum, hiçbir şey görünmüyor.
O nereye gideceğiz?
Ya bilmiyorum da.
Oğlum ben her yere çarpıyorum diyorum. Aha garaj kapısını buldum.
Neredesin?
Buradayım burada.
Çıkalım buradan ya, bu ne? Ben takip et.
Oy.
Come on baby. Burada burada burada. Ananı avradını.
Ananı sikeyim. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Lan gelme gelme buraya. Buraya gelme siyah beyaz yere. Gelme siyah beyaz yere.
Aa, yanımda.
Ene ene.
Bu çocuğu ne yaptı bana?
Ne bileyim. Onu da adamı baka sok. Ananı. Ananı. Ananı.
Ulan sen 1 metre uzağıma gittin amına koyayım. Ben senin yanına nasıl geleceğim?
Kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Ananı avradını.
Bu kedi nedir?
Ananı avradını. Oğlum yaklaşıyor bana. Ananı avradını. Ananı avradını.
O yanıma geldi. Burada hiçbir şey yok.
Oğlum, oğlum ben Sonic gördüm. Sonic gördüm.
Sonic kimdi?
Sonic mi? Sonic gördüm. Ananı.
Burası neresi? Gelsene.
Ay.
Gelsene.
Beni salsınlar. Hayır adam bana geliyor. Abi adam bana geliyor.
Hüseyin'den gel. Hüseyin'den gel.
Neyse öyle.
Geliyor, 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 geliyor.
Enayi bana niye getiriyorsun? İki blok yalan kanım.
La o nereye gitti?
Bir blok.
Amına koyayım, sen neye bastın?
Bir şey basmadım.
Ne oluyor?
Dostum.
Adam yok oldu.
Ha kazandık tabii.
Kazandı. Nasıl bir şey yapmadan nasıl kazandı?
Bu arada Sonic var ha.
Sonic bizi yer amına koyayım. Ne?
Ben Sonic'i gördüm, Sonic.
Sana bu bir şey gelirsin Freddy ya.
Oğlum adam bize bayağı uzaklar.
Sen bir metre uzağındasın ya.
Gel ya ana menüye gidelim.
Neden?
Koruma alanına gidelim. Dur. Oğlum koruma alanına unuttum ya. Ya her yere girmiş ya. Oğlum burada değil değil de.
Vahap benim annemin şarjı sende mi?
Ne? Bom çizgeri.
Telefonun sıfır
Şşş.
Tamam.
Bakın her yerden çık.
Koduklarını ya.
Ha burada burada. Gel
Nerede?
Vahap sendeyse annem seni gebertecek şükür.
gel siyah tuşa bas.
Bakın.
Ya kanka çok korktum ya.
Oğlum ben altıma sıçtım. Adam ağzını açtı beni yedi.
Hı.
Baba şurada ne
Ritmen o videoyu.
Uyan güzel aç gözünü.
Yapma yapma yapma, öleceğim.
Kaç can var?
2.
Oha buna. Yo işte. Buna mı girek? Siyah bir şey var, siyah bir şey var.
Ananı sikeyim, öldüm.
Siyah bir şey var.
Ulan ben
Ananı avradın. Ananı avradın. Ananı avradın. Ananı.
gene öldüm.
Bu ne? Abi, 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 abi.
Ananı sikeyim.
Abi iki tane canavar var burada bana bakıyor.
Sonic.
Oğlum beni kurtar. Oğlum. Ananı avradın. Oğlum ne bağırıyorsun engelli.
İkisi geliyor. İki kişi geldi.
Buna bak, buna bak, buna bak, buna bak. Allah için.
İki kişi geldi bana.
Bende de iki kişi var. Onun bir tane şerefsiz bana bak şu.
Bana o ağza bakan şey geldi bana. Neredesin sen?
Gelirsiniz.
Yukarıdasın.
Ananı satayım. Kapı açık vuramıyorum. Bot, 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 bot. No.
Şimdi sana çıkacak. Annem beni çağırır mı?
Oradan bir gelse.
Annem beni çağırır mı?
Selamünaleyküm abi.
Annem beni çağırır mı?
Abi beni çağırır.
O geliyor.
Oha. Burada adam burada amına koyayım.
Bakayım.
Ben kendimi feda edeceğim.
Abi. Abi.
Kaç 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 kaç, bana odaklanmış. Götümü yersiniz, götümü yersiniz.
Bana odaklandı.
Bunlar tek atmıyorlar bu arada, haberin olsun.
Uy.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, kaç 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 kaç.
Orada senin peşinden geliyorlar.
Kaç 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 kaç.
La bunlar bana kaldılar.
Yemin et. Ben kaçıyorum.
Ben vuramıyorum. Kafasını görüyorum amına kodum.
Ben kaçmaya çalışıyorum.
Oo.
Ben öldürmeye çalışıyorum kapının dışında.
Ha ben yine Backrooms'a geldim. Allah belasını versin.
Oo, orada Sonic var. Bir tane de ağzı açık beyaz bir şey var amına koyayım.
Ananı avradı, ananı avradı, ananı avradı, ananı avradı, ananı avradı. Gel, gel. Abi bırak beni, abi beni bırak. Kalbim durdu.
Abi ben burada kaldım.
Abi gördün mü ya? Sonic. Tipsiz Sonic. Ağzına bir şey görmüyorum. Seni görüyorum bu arada.
Ben de seni görüyorum.
Kanka.
Geliyorum. Ay, geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön.
Geri dön, geri dön. Ananı avradını kaç. Kaç, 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 kaç.
Sandığın içinde elmas kılıç var.
Ananı söyle.
Şaka şaka şaka. Bu ne? Yok oldu ama.
Hepinize böyle yapacağım.
Burada bir şey alamıyorum. Her şey yok oluyor.
Ne?
Kırdığım her şey yok oluyor.
Evet.
Ya ne biçim o?
Şakaları.
Ya ne biçim oluyor?
Oğlum fena değil miler mi?
Sen nereye gittin?
Şu taraftayım.
Oğlum etrafta kameralar falan var.
Ben ana menüye dönmeye Abi bırak abi, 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 Allah için bırak beni. Arkamda geliyor.
O ne lan? Geliyor, geliyor, geliyor. Orada. Orada çıktı.
Kaç kaç kaç. Gelme gelme gelme, Allah için gelme. Abi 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 abi.
Oktay, Oktay. Amına koy. Oktay amına koy. Korkuyorum.
Orası.
Korkuyorum. Bunların içine boş oğlum. Bir tane sandıkta bir şey olmaz mı?
Ben de
Orada duruyor. Orada duruyordu. Nereye gitti?
sen git bak, önden bak, önden bak sen.
Orada. Nerede? Arkanda, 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 arkanda.
Kaç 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 kaç.
Geliyor mu? Gelmedi. Bu ne?
Bak oğlum çok garip bir soru. Abi onu. Abi onu bırak, abi beni bırak.
Orospu çocuğu öldürdü beni.
Bak kaçtı. Abi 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 abi.
Yiyeceğim böyle seni bulacağım modu da.
Abi gelemiyor abi. Abi. Ezik buna benim abi.
Aleme niye dönebilir mi?
<clears throat> Amına kod.
Basayım mı?
Amına kod. Bas. Bas.
Sonic burada.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar.
Göte bak ya, göt göt göt.
Evet bu yarrak orospu vurmaya devam ederse öleceğim.
Oğlum senin karakterin neden ki evde değil?
Öleceğim. Dur abi dur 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 dur.
Çok pis geldi. Oğlum çok hızlı geliyor, bu ne? Ananı avradın, ananı avradın. Oğlum bu çok pis. Ananı avradın, ölüyorum.
Ben kaçtım. Ama beni öldürdüler. Baba ben nereye geldim?
Çok pis geldi. <laughs> Yedi. Öldüm ya. Oğlum niye Alex'e tıkladın? Mal mısın ya?
Alex miydi?
Kaç kere dedim Alex'e tıklama ya. Kaç kere dedim Alex'e tıklama. Amına koydum Alex. Ananı amına.
Alex miydi?
Ananı avradını, beni bırakmıyor, beni bırakmıyor abi.
Ben beyaz yere geldim.
Sonic geldi, Alex geldi. Sokma. Oğlum bak senin gidip o düğmeye basman lazım. Bak bana sokuyor. Ananı ananı avradı. Ananı abi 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 beni bırak. Ona vuramıyor, bana vuramıyor, vuramıyor. Abi bırak.
Kırmızı odaya girdim.
Öl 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 öl. Uga buga uga buga.
Orospu çocuğu Alex.
Oğlum Alex çok pis bir şey ya. Sen niye onu seçtin? Mal mısın ya?
O abi izin vermiyor ki çıkayım.
Ölmüyor bu, ölmüyor. Öldür. Öleceksin, öleceksin.
Sonic amına kodum.
Öldürdüm be. Yes be. İşte bu be. İşte bu.
Sonic peşimde. Amına kodum Alex'i.
Ben bir tanesini öldürdüm bu arada. Kanka ben bir tanesini öldürdüm.
Geliyor. Bominne. Bece bominne. Ya abi bu Alex izin vermiyor oynayayım.
Ben sana ne dedim? Boşuna Alex'e.
Abi abi. Yok gece derdi de ne oldu hara? Sikeceğim bu Alex'i de ya. Süresi de bitti.
Sana ver yapıyorlar ya. Bitti. Oğlum ben bir tane karakter öldürdüm. Sen bir tane bile öldürmedin ya.
Gelme gelme gelme. Kirpi Sonic geldi.
Kirpi Sonic'in amına.
Ananı sikeyim, duvarın içinden geç.
Amına ke pompaki. Amına. Amına
Kurtuldum.
Orospu çocuğu.
Bastım.
Çocuğu çocuğu. Bak sakın Alex. Niye bastın? Niye bastın?
Baby geliyor kendi geliyor. Hoş be, hoş be, hoş be.
Hadi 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 hadi. Oğlum ben çok iyi bir yere geldim ya. Ben çok iyi yerdeyim. Oğlum ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Basamıyorum, basamıyorum. Düğmeye basamıyorum.
Adam seniz gelin lan. Adam ona geçsin lan. Bir tane Mal.
Düğmeye basamıyorum.
Bana gelemiyorlar. Hoppa biti, hoppa biti, hoppa biti.
Abi orospu çocuğu izin vermiyor ki.
Sakın kırmızı o siyah tuşa basma. Allah için basma lan.
Abi bu adam beni Ha demiş oraya.
Var. Oktay gelin yemek yiyin.
Bizim. Üçlü. Dere yukarı. Üç. Dere yukarı. U domede.
Ne?
He u domede.
Kero nagete ya demek uçak eliden. Dedi.
Ucağa cihanı kaçak liydi.
Oktay. Aşkım benim şarjımı kaybetme, tamam mı?
Yok ya, niye kaybedeceğim?
O işte birisi o saçma tamam.
Ya videonun içine ettiler. Yemin ederim kapıyı kilitlemek lazım.
Yanan geçen buraya giriyor Allah'ım yarabbim.
O arkandayım, geliyorum.
Hepiniz aynıyız. Açılık yapmayınız.
Valla video önce yemek yeseydik kendisi.
Ya boş ver ya. Ne uğraşacağız yemekle. Hoş bulduk.
Ben acıktım ama.
Sen beni aç kalacak mısın sen? Ne oluyor lan?
Neydi oğlum, bir şey geldi gidiyor.
Geldi. Geldi. Geldi ben geldim.
Bana gelecek. Oktay, Oktay, Oktay şunu öldürsene, bana odaklanmış.
Ananı. Ama bana iki tane geldi. iki tane geldi.
Oktay bana bakayım bu.
Abi kalbim durdu.
Yardım et. Yardım et.
Nasıl yardım edeyim? İki kişi beni sıkıştırmış.
Oğlum amına koyayım, burada kaldım. Bu yerin altına gitti. Öldü, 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 öldü. Sen nereye gidiyorsun?
Ben öldüreceğim bir tanelerini.
O gene seni sıkıştı da. Geldim yanına.
Öldürerek hadi vur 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 öldürek.
O bana niye vurdu?
Oğlum benim önüme çıkıyorsun. Oğlum bak sakın kapıya yaklaşma. Anında gelir bizi öldürür bu mallar. NPC'ler ama yöne göre gidiyorlar. Vur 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 vur. Ölümüne vur o siyahına. Kritik vur. <clears throat> Aman koyayım. Oğlum ölmüyorlar lan. Ölmüyor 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 ya ölmüyor ya.
Gelmiyor. Gel gel şimdi
Lanet olsun ya.
gel. Gel gel.
Mal mısın? Mal mısın ya? Neden üst camı kırıyorsun ya? Ya nasıl bağırıyor?
Vuramıyorum.
Döveceğim yemin ederim ben bu çocuğu.
Bu ne? E ben hangi odaya gideyim?
Oğlum lan.
Ha buradan düz devam edeyim aynen.
Oğlum sen ne kadar uzağa gitmişsin.
Oha ben neredeyim? Oha sen neredesin?
Sen ben bayağı.
Ben düğmeye basayım mı?
Hayır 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 hayır.
Düğmeye basayım.
Allah için basma ya. Basarsan ben giderim.
Ne?
Basmazsa sen gidersin. Ya da bas ya, bas bas. Kurtulalım şurada.
Dur ben arıyorum. Nerededir? Ha sarı yerlere gelmiş. Yaratık var. İğrenç. Ne tipsiz sensin sen.
Bana burada hiçbir şey yapamazlar.
Ben kaçıyorum. Düğmeyi arıyorum. Aha buldum. Bu taraftan gidiyoruz. Bu aşağıda. Anan sikeyim. Hangi yere düğme? Aha buldum. Basayım mı?
Beni koy. Oğlum bassana, mal mısın? Neye basar?
Ben sen seçtim.
Dur lan dur, basma basma, hiçbir şeye basma.
Tamam dur tamam.
Oğlum bak bak. Anam.
Ben neye bastım?
Götür.
Next bu. Next bu. Ananı sikeyim. Kirpi Sonic gel arkamda. Amına kodum. Kahraman değil misin? Bana niye saldırıyor? Göt.
Ya harbi göt Sonic ya. Harbi. Ya götürün gibi sen niye geliyorsun benim peşimde?
Uy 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 o yaratık nedir? Siyah bir tane vardı. Ben beyaz yere gel.
He, baykuşa benziyor.
Ya kırmızı yerdesin.
Keşke orada olsaydı.
Ben kırmızı yerden geçtim. Sarı yere geldim. Düğmeye basarım ha.
Ben keme biraz blok alacağım.
Blok kıramazsın ki.
Buradan alacağım. Sen şu an görüyorsun.
Orospu çocuğu siyah şey ne senin önünde şu an. Ananı sikeyim.
Buradan. Kanka ben kendimi kurtardım.
Kanka ben yarrağı yedim.
<laughs> Hayır. Ben burada kendime güvence aldım.
Ne kişi? Ya şarj makine mi tavdam zayna diye.
Ya da yok ya dani ne ya men ya men.
Hey?
Değil gindeki. Baba anrı tane video.
Aa perde perde.
Ananı sikeyim o siyah şey nedir? Gel.
Oğlum sen mu.
Aa, kırpısını.
O ne, ben siyah şey bana geldi ya, adam bu ya. Kanka bak.
Öldür şunu. Öldür şunu.
Nasıl öldürüyorum amcık? Vurulmuyor. Aa götümü yersin.
Ben seni görmedim.
Götümü yersin, götümü yersin. Mal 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 gelemezsin mal. Mal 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 gelemezsin mal. Mal mal mal. Gelmezsin mal.
Arkana bak.
Kapı.
O yerin altına gidiyor.
Mal mısın? Neden kapıyı açık bıraktın ya?
Ya burada mı kaldı? Oğlum burada bir şeyler yazıyor.
Ya şuna alet olası şeyler ya. Arapça bir şey yazmışlar. Alet olasılar.
Kırdım amına koydum.
Malsın, malsın, malsın. Mal da senin gibi değil.
Aç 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 amına.
<laughs> Hayır. Açmayacağım. Açmayayım oğlum, bak git ya, git ya.
Bir dur, bir dur, dur, dur gel.
Lan git. Bak git sen.
Geldi arkamda. Allah için. Allah için.
Allah Allah sana blok koşuna gidiyor. Oğlum blok koşuna gidiyor.
Dur artık dur, içeri gir.
Çabuk gel.
Eski çocuk. Amına koyayım beni bu toprak.
Orası mı çocuğusun sen? Ya ne göt insansın ya.
Saniye bitince ne oluyor?
Saniye bitince oyunu kazanıyoruz. Neden vuracağız? Mal mısın?
Bırak.
Oğlum mal mısın? O lan çıksana lan.
Bırak bir dur bakayım. Bırak dur bakayım oğlum, bir dur. İçeri bakıyorum.
Oğlum gelecekler mal. Buradan bakabilirsin ancak.
O beyaz şey ne?
Ah bize böyle yapacaklar.
Öyle beyaz bir şey etrafta dolaşıyor.
<laughs> Bize böyle yapacak. Hani lan?
He?
Ben hiçbir şeyim yok.
O az önce şu köşelere gitti ya.
Oğlum Alex gelmesin ya. Alex ağzımıza sıçıyor. Aşırı hızlı ya.
O be balonlu kimdir?
Kanka ben gidiyorum. Ananı avradını. Evin ışığı bile bekliyormuş gibi. Kanka ben gidiyorum. Bak göt olma ya. Bak bana vurma. Bak ya.
Dur dur, elim çarptı. Bu kasalar ne? Açmıyor.
Ya o kasaları boş ver. O onlar elektrik kasası falan herhalde. De, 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 de.
Geri git, geri git. Orospu çocuğu.
Gel hadi gelme.
Gel, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Gelme.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Ay ne oluyor?
Buraya gelip gidip bana bakıp duruyor.
Ay. <laughs> Oğlum bulamuz başına gidiyor. Oğlum bak yapma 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 işte yapma.
Bekle ben de geleyim.
Bak sakın gelmeye çalışma. Sen sorunun beni ilgilendirmez. Bura ben götünü sikim ya. Blok boşuna gidiyor ya. Boşu boşuna blok yiyorsun.
Bu orospu çocuğu sen yaptırıyorsun.
Belasını yemin ederim ya. La onu kırma, o camı kırma.
Sen kırdın.
Ben böyle daha iyi. Alttaki camı kırdım.
O bari ben alttan da görebilirdim. Çekil amına koyayım, hiçbir şey göremiyorum.
Ben çıkacağım ya. Baba itlik beylem ya. Ben kaçıyorum buradan. Anana oğlum ne oluyor?
Oğlum bir şeyler oluyor. Bak yapma. Sen çıkmaya çalış.
Oğlum bak sen çık git ya. Ben kaçıyorum.
Basma basma.
Niye iyice yapıyorsun? Niye boşu boşuna şeyler yapıyorsun?
Ay bacak.
Kafanı sikeyim ya.
Bu düğme ne? Bu gözler ne?
Oğlum o ne ya? O ne ya? Sen onu nasıl getirdin ya? Senin kafana tüküreyim ben. Gözler. Göz geliyor bildim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sonic orada. Sonic adam gelme bana. Yarrak olma. Adam ol amına.
Sonic tarafından katledildi.
Son evet. Yani şahsen ben kendi kamera yüzünden göremiyorum. Ana, oyun çok kasıyor ya. Bak senin yüzünden ben kaç kere öldüm ya. <coughs> Orospu çocuğu, senin yüzünden kaç kere öldüm ya.
Lan küfür söyleme amına kodum.
Senin yüzünden milyar kere öldüm ya. Gidiyor canavarı benim yanıma getiriyor. Ha, gene getirdi.
Ana sikim bu parlayan o öldü.
Tamam. Al ya, al ya, öldürdü beni gözler. Gözler.
Ve kapının önündeler. Sana geliyorlar.
Hiçbir şey görmüyorum oğlum, oyun çok kasıyor ya.
Bende hiç kasmıyor şu an.
Ben senin siyah düğmeye basman lazım. Ben çok uzağa gittim.
Hani adam amına kodum. Aha düğmenin yanında durmuş amına kodum.
Daha daha indir, daha daha kazan.
Sonic! Sonic! Oo, I am Optimus Prime. Sikerim ben onu.
<laughs> Çok güzel. Ama ne uğradın o ne? Ha, geldi yine. Geldi yine. Geldi yine ya. İki vuruşuma bak.
Ana siktim gözü.
Bak küfür edeceğim.
Ya şeyler ne kod?
Bere bere bere.
Sonic! Sonic! Orospu çocuklar abi izin vermiyorlar ki.
Neredesin sen? Neredesin? Mal olma.
Kapıdan çıkamıyorum.
Allah bela.
Orospu çocuğu. Ana sikeyim.
Ne yapıyorsun sen? Ya Allah için ya.
Öldüm amına kodum.
Ne salak çıktın sen ya.
Oğlum burada düzgün konumlar olmuş ya. Hangi kapıdan?
Oğlum ben nereye gideceğim ya?
Bak bura bura bura. Gel gel.
Backrooms'a gideceğiz.
Tamam gel gel beni takip.
Bak bir daha bana vurma. Yemin ederim konuşmam ha.
Gel gel beni takip et.
Sakın vurma bana. Gebertirim seni.
Gel gel burada. Yalnız kapı.
Ya beni nereye götürtüyorsun ya?
<laughs> Aynı yere geldik ama burada. Buradan gidiliyormuş. Gel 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 gel. Bu kırmızı yerden gel. Gel gel bak burası burası.
Tamam geliyorum geliyorum, git sen. İler ana ne oluyor?
Gelsene.
Hadi git.
He gideyim de yarayı.
Bela ya. Kaç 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 kaç.
Ölmedim hala. Allah'ın belası. Allah'ın bir tane bela. Bas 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 bas. Adam mısın sen? Senin gibi adam ver lan. Ha bekle, bir blok alayım kendime.
Yeter yemek gidiyor.
Bloğumun içine ettin zaten.
Videoyu durdur. Gideceğim.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bayağı iyi oynadık ya. Bayağı iyi oynadık değil mi lan? Değil mi lan çakal seni?
Durma durma.
<laughs>
Dur dur dur. Şey.
Yani abi bayağı iyiydi. Güzelce kaçtık, saklandık. Bayağı eğlendik. Neyse. Bir sonraki videoyla karşınızda olacağız. Bu arada bir şey söylemeyi unuttuk değil mi kanka?
Evet.
Abone olup like atın. Abone butonunu var ya, kırın kırın böyle. Kırın böyle bir tane yani o kadar kırmayın. Neyse abone butonuna basın. Bye bye. Lan ne oluyor? Ananı avradını.